Merhaba arkadaşlar, türevin geometrik yorumu ile ilgili soru çözümlerine devam ediyoruz. Birinci soruda D doğrusu fx fonksiyonunun grafiğine T noktasında teğettir. TCD açısının ölçüsü 45 derece olduğuna göre dikdörtgenin alanı kaç birim karedir diye soruyor. T noktasının birinci bileşenine A dersek, ikinci bileşeni fx fonksiyonunda x gördüğümüz yere A yazdığımızda ne oldu? 4 eksi A kare. Demek ki kısa kenarı A birim olacak. Uzun kenarı da 4 eksi A kare birim oldu. Peki A'yı nasıl bulacağız? Doğru T noktasında parabole teğet olduğuna göre teğetin eğimini A cinsinden yazabiliriz. F'in türevi A dersek doğrunun eğimini A cinsinden yazmış oluruz. F'in türevi A. 4 eksi x karenin x'e göre türevini alırsak eksi 2x oldu. X gördüğümüz yere A yazarsak ne yaptı? Eksi 2a. Peki doğrunun eğimi neye eşit? Doğrunun x eksenine yapmış olduğu dar açı 45 derece. Eğimi bulurken biliyorsunuz tanjant alfadan faydalanıyorduk. Tanjant 45 neye eşit? 1'e eşit. Doğru sola yatık olduğu için eksi 1 diyeceğiz. Eğimin negatif olması gerekir. Eksi 1. Bu şekilde bulabiliriz ya da doğrunun x ekseniyle pozitif yönde yapmış olduğu açı 135 derece. Tanjant 135'te eksi tanjant 45'e eşit. Buradan da eksi 1 diye yazabiliriz. Peki A eşittir ne yaptı? 1 bölü 2. Uzun kenar 4 eksi A kare eşitti. Dolayısıyla 4 eksi 1 bölü 2'nin karesi dersek 4 eksi 1 bölü 4 yaptı. 4 kere 4 16, 1 çıkardık 15, 15 bölü 4. Alan eşittir. Kısa kenar 1 bölü 2. Uzun kenar 15 bölü 4 çarparsak 15 bölü 8 olur. İşaretledik. Geçiyoruz ikinci soruya. Fx eşittir x kare artı 4 parabolüne T noktasında teğet olan doğru orijinden geçmektedir. TBO dik üçgenin alanı kaç birim karedir? T noktasının birinci bileşeni A. Bu durumda ikinci bileşeni fx fonksiyonunda x gördüğümüz yere A yazarsak A kare artı 4 olur. D doğrusu parabole T noktasında teğet olduğuna göre T noktasından çizilen teğetin eğimi f'in türevi A'ya eşittir. Fx fonksiyonunun x'e göre türevini alırsak 2x yaptı. X gördüğümüz yere A yazarsak 2a. Peki dik üçgenden faydalanarak teğetin eğimini bulabilir miyiz? TB uzunluğu A kare artı 4'e eşit. OB uzunluğu da A negatif olduğu için eksi A'ya eşit olacak. Karşı bölü komşu dersek A kare artı 4 bölü eksi A dedik. Burada başına mutlaka eksi yazıyoruz. Çünkü doğru sola yatık bir doğru olduğu için eğiminin negatif olması gerekir. Başına eksi almayı unutmuyoruz.
2a eşittir. Eksi eksiye böldük, artı oldu. A kare artı 4 bölü a dedik. 2a ile a'yı çarptık. 2a kare eşittir a kare artı 4. Buradan a kare eşittir 4. A eşittir 2 ya da a eşittir eksi 2. A negatif olduğu için eksi 2 olması gerekir. Şimdi geldik dik üçgenin alanına. OB eksi A'ya eşit. Eksi eksi 2 ne yapar? Artı 2. TB de A kare artı 4'e eşit. A yerine eksi 2 yazarsak eksi 2'nin karesi 4. 4 4 tane yaptı 8. 2 çarpı 8 bölü 2 diyoruz. Demek ki alan eşittir 8 birim kare olacak. İşaretledik. Geçiyoruz arkadaşlar 3. soruya. A, B ve C reel sayılar olmak üzere y eşittir A bölü x artı A eğrisine A virgül B noktasında teğet olan doğrunun denklemi y eşittir eksi x bölü 4 artı c biçiminde veriliyor. Buna göre A artı B artı C kaçtır? Birincisi, fonksiyonda x gördüğümüz yere A yazdığımızda B'yi buluyoruz. B eşittir f A dersek A bölü A artı A eşittir A bölü 2A yani 1 bölü 2 oldu. İkincisi, eğriye A noktasında teğet olan doğrunun eğimi f'in türevi A'ya eşittir. Y'nin x'e göre türevini alırsak bölümün türevinden payın türevi 0 çarpı payı dediğimizde ne yaptı? 0 eksi payı aynen yazdık çarpı paydanın türevi yani x artı a'nın x'e göre türevi nedir? 1'dir. Bölü x artı a'nın karesi dedik. X gördüğümüz yere a yazarsak eşittir eksi a bölü 2a'nın karesi 4a kare oldu. Sadeleştirdiğimizde eksi 1 bölü 4a olur. Peki teğetin denklemi verilmiş. Bu denklemden faydalanarak eğimini bulabiliriz. Eşittir eksi 1 bölü 4x artı c şeklinde yazdığımızda teğetin eğimi eksi 1 bölü 4'e eşittir. Eşittir eksi 1 bölü 4 dersek buradan da a eşittir ne yaptı? 1. A da tamam. A'yı 1, B'yi de 1 bölü 2 bulduk. Bu durumda verilen denklemde x gördüğümüz yere 1 yazdığımızda y'nin 1 bölü 2 olması gerekir. Üçüncüsü diyelim buna da. 1 bölü 2 eşittir eksi 1 bölü 4 artı c şeklinde yazarsak c eşittir 1 bölü 2 artı 1 bölü 4 oldu. 2 ile genişlettiğimizde ne yaptı? 3 bölü 4. Böylece c'yi de bulmuş olduk. A artı B artı c'yi soruyor. 1 artı 1 bölü 2 artı 3 bölü 4 topladığımızda 9 bölü 4 yapar. İşaretledik. Geçiyoruz arkadaşlar dördüncü soruya. Fx eşittir 2x artı 5 bölü x artı m fonksiyonunun x eksenine paralel olan teğetlerinin değme noktalarının apsisleri toplamı eksi 12 ise m kaçtır? X eksenine paralel olan teğetlerin eğimi 0 eşittir. Bu durumda fx fonksiyonun türevini aldığımızda 0 yapan değerlerin toplamının eksi 12 eşit olması gerekir. Buradan yola çıkarak m'i bulacağız.
F'in türevi x eşittir 2x'in türevi 2 eşit. 5 bölü x artı m'i 5 çarpı x artı m üzeri eksi 1 şeklinde yazarak türevini alabiliriz. Kuvveti başa atıyoruz. Eksi 5 çarpı üzerine bir azalttık. X artı m üzeri eksi 2 çarpı içerinin türevini aldığımızda 1 oldu. Eşittir diyoruz. 2 eksi 5 bölü x artı m'in karesi eşit 0 dedik. Payda eşitleyebiliriz veya 2 ile x artı m'in karesini çarparsak 2 çarpı x artı m'in karesini açalım. Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı 2 çarpı m çarpı x artı ikincinin karesi eksi 5 bölü x artı m'in karesi eşittir 0 dedik. Rasyonel ifadenin sonucu 0 eşitse payın 0 eşit olması gerekir. 2'yi içeriye dağıtıyoruz. 2 x kare artı 4 çarpı m çarpı x artı 2m kare eksi 5 eşittir 0 dedik. X'in alabileceği değerlerin toplamı eksi 12 olduğuna göre x1 artı x2 eşittir eksi b bölü a, yani eksi 4m bölü 2 eşittir eksi 12 dersek sadeleştirdik. Eksi 2 oldu. Yani eksi 2m eşittir eksi 12 ise m eşittir 6 olur. İşaretledik. Geçiyoruz 5. soruya. Dik koordinat düzleminde fx eşittir x kare artı ax fonksiyonunun grafiğine x eşittir 2 apsisli noktasından çizilen teğet doğrusu, gx eşittir bx küp grafiğine x eşittir 1 apsisli noktada teğet ise a artı b kaçtır? Fx fonksiyonunun grafiğine x eşittir 2 apsisli noktada teğet olan doğru aynı zamanda gx fonksiyonuna x eşittir 1 apsisli noktada teğet ise bu durumu grafikle bu şekilde gösterebiliriz. Fx fonksiyonu x eşittir 2 apsis nokta çizilen teğetin eğimi f'in türevi 2'ye. Gx fonksiyonu x eşittir 1 apsis nokta çizilen teğetin eğimi de g'nin türevi 1'e eşit olacak. Eşittir diyoruz. Dik üçgenden faydalanarak doğrunun eğimini yazacak olursak burası f2 eksi g1'e, burası da 1'e eşit. Dolayısıyla f2 eksi g1 bölü 1 şeklinde yazabiliriz. O da f2 eksi g1 oldu. F'in türevini alıp x yerine 2 yazarsak 2x artı a ve x gördüğümüz yere 2 yazacağız. G'nin türevini alıp x yerine 1 yazarsak 3 çarpı b çarpı x kare ve x gördüğümüz yere 1 yazacağız. Eşittir diyoruz. F2 2'nin karesi 4 artı 2a 4 artı 2a dedik. Bx küpte x gördüğümüz yere 1 yazarsak b oldu. Eksi b diyoruz. Birincisinde x gördüğümüz yere 2 yazarsak 4 artı a eşittir. İkincisinde x gördüğümüz yere 1 yazdık. 3b oldu. Eşittir diyoruz. 4 artı 2a eksi b diyoruz. Birinci ile üçüncüyü eşitlersek 4'leri attık. 2a'yı sol tarafa alırsak eksi a eşittir eksi b, yani a eşittir b oldu. Birinci eşitlikte a gördüğümüz yere b yazarsak 4 artı b eşittir 3b yaptı. B'yi sağ tarafa aldık. 2b eşittir 4. B eşittir 2 oldu. Bu durumda a artı b eşittir 2 artı 2'den 4 olur. İşaretledik. Geçiyoruz 6. soruya. Fx eşittir x kare eksi 5x artı c parabolüne x eksenini kestiği noktalardan çizilen teğetler dik ise c kaçtır? Parabole x eksenini kestiği noktalardan çizilen teğetler birbirine dikse eğimleri çarpımının eksi 1 olması gerekir. X1 apsisli noktadan çizilen teğetin eğimi f'in türevi x1'e, x2 apsisli noktadan çizilen teğetin eğimi de f'in türevi x2 eşittir. Çarptığımızda sonucun eksi 1 olması gerekir. Fx'in x'e göre türevini alırsak f'in türevi x eşittir 2x eksi 5 oldu. X gördüğümüz yere x1 yazarsak 2x1 eksi 5. X gördüğümüz yere x2 yazarsak 2 x2 eksi 5 oldu. Eşittir eksi 1 diyoruz. Dağılma özelliğinden faydalanarak çarpma işlemini yaparsak şöyle yapıyoruz arkadaşlar. 2x1 ile 2x2'yi çarptık. 4 çarpı x1 çarpı x2 oldu. 2x1 ile eksi 5 çarptık. Eksi 10 x1. Eksi 5 ile 2x2'yi çarptık. Eksi 10 x2. Eksi 5 ile eksi 5 çarptık. Artı 25. Eşittir eksi 1 diyoruz. X1 çarpı x2 yani kökler çarpımı c bölü a'dan c'ye eşit oldu. 4 çarpı c eksi 10 parantezinde x1 artı x2 artı 25 eşittir eksi 1 dedik. Kökler toplamına baktığımızda eksi b bölü a'dan eksi eksi 5 bölü 1 yani 5'e eşit oldu.
4c eksi 50 artı 25 eşittir eksi 1 dersek 4c eşittir 24 olur. C eşittir 6. Bu sorunun çözümünü pratik olarak şu şekilde de yapabiliriz. Parabolüne x eksenini kestiği noktalardan çizilen teğetler birbirine dikse delta eşittir 1 diyerek sorunun çözümünü yapabiliriz. Delta eşittir b kare eksi 4ac, yani eksi 5'in karesi eksi 4 çarpı a1'e c de c'ye eşit. Eşittir 1 dediğimizde 25 eksi 4c eşittir 1 dersek eksi 4c'yi sağ tarafa 1'i sol tarafa alıyoruz. 25 eksi 1 eşittir 4c. Buradan c eşittir 24 bölü 4'ten 6 olur. Geçiyoruz arkadaşlar 7. soruya. Fx eşittir x kare eksi bx artı 5 parabolüne orijinden çizilen teğetler birbirine dik ise b'nin alabileceği değerler çarpımı kaçtır? İlk olarak orijinden çizilen teğetlerin parabolü kestiği noktaların apsislerini bulmamız gerekiyor. Bunun için de f'in türevi x1 diyelim mesela. F'in türevi x1 eşittir x kare eksi bx artı 5'in türevini alıp x yerine x1 yazarsak 2x1 eksi b oldu. Dik üçgenden faydalanarak teğetin eğimini yazacak olursak şurası x1'in karesi eksi bx1 artı 5 oldu. Burası da x1'e eşit. Eşittir karşı bölü komşudan x1'in karesi eksi bx1 artı 5 bölü x1 dedik. İçler dışlar çarpımı yaparsak 2x1 ile x1'i çarptık. 2x1'in karesi eksi bx1 eşittir x1'in karesi eksi bx1 artı 5 oldu. Eksi bx1'leri attık. X1'in karesi eşittir 5 dersek x1 eşittir karekök 5, x2 eşittir eksi karekök 5 olur. F'in türevi x1 çarpı f'in türevi x2 eşittir eksi 1 dersek f'in türevi x1 2 karekök 5 eksi b oldu. F'in türevi x2 de eksi 2 karekök 5 eksi b oldu. Eşittir eksi 1 diyoruz. İfadeyi b eksi 2 karekök 5 çarpı b artı 2 karekök 5 şeklinde yazabiliriz. Bu da eşittir 2 kare farkından b kare eksi 2 kök 5'in karesi ne yaptı? 20 eşittir eksi 1 diyoruz. Buradan b kare eşittir 19 yaptı. Yani b yerine ben karekök 19 yazabilirim. Eksi karekök 19 da yazabilirim. Bunların çarpımı da eksi 19 olur. Birinci yoldan sorunun çözümünü bu şekilde yapabiliriz. İkinci yoldan pratik olarak sorunun çözümünü şu şekilde de yapabiliriz arkadaşlar. Orijinden çizilen teğetler birbirine dikse delta eşittir Eksi 1 diyerek pratik olarak sorunun çözümünü yapabiliriz. Delta eşittir b kare yani eksi b'nin karesi eksi 4 çarpı a yerine 1, c yerine de 5 yazdık eşittir eksi 1 diyoruz. Bu durumda b kare eşittir. Eksi 20'yi sağ tarafa aldık. 20 eksi 1'den 19 oldu. Bu durumda b eşittir karekök 19 ya da b eşittir eksi karekök 19 olur. B'nin alabileceği değerler çarpımı da karekök 19 çarpı eksi karekök 19'dan eksi 19 yapar. Geçiyoruz arkadaşlar bu bölümdeki son sorumuza. Gx eşittir fx artı 1 bölü x eksi 1'in karesi fonksiyonunun x eşittir 0 noktasındaki teğetin eğimi kaçtır? Bize g'nin türevi 0'ı sormuş. Gx'in türevini alıp x yerine 0 yazmamız gerekiyor. Bölümün türevini alırsak payın türevi f'in türevi x artı 1 çarpı içerinin türevi de 1'e eşit çarpı payda diyoruz yani x eksi 1'in karesi. Eksi payı aynen yazdık çarpı paydanın türevi x eksi 1'in karesinin türevini alırsak 2 çarpı x eksi 1'in birinci kuvveti çarpı tabanın türevi de 1'e eşit. Bölü x eksi 1'in karesinin karesi diyoruz. X yerine 0 yazarsak f'in türevi 1 çarpı 0 eksi 1 eksi 1 karesini aldık 1 oldu. Eksi f1 çarpı x yerine 0 yazdık. 2 çarpı eksi 1'den eksi 2 oldu. Bölü x eksi 1 diyor. X yerine 0 yazarsam eksi 1'in karesinin karesi ne yaptı? 1. F'in türevi 1. X eşittir 1 apsisli noktadan çizilen teğetin eğimi. Teğetin x ekseni yaptığı dar açı 45 derece. Tanjant 45 1'e eşit. Doğru sola yatık doğru olduğu için eğimin eksi 1 olması gerekir. Eksi 1 çarpı 1'den eksi 1 oldu. Eksi f1 4'e eşit çarpı eksi 2 bölü 1 diyoruz. Bu da eşittir. Eksi 1 artı 8 bölü 1 dersek cevap 7 olur. Bu da tamam. Böylece bu bölümdeki son sorunun çözümünü de yapmış olduk. Umarım soruların çözümleri anlaşılmıştır arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.